TÜRKİYE'Yİ KARA PARA CENNETİ YAPTILAR. Bakın bugün uyuşturucu ve sanal kumardan ortaya çıkan paranın 200 milyar dolar civarında olduğu iddiası var. Bu hayır, Türkiye'de canım.
Türkiye'de mi, bütün dünyada? Sadece Türkiye'de.
Türkiye.
200 milyar dolar.
Bu çok büyük bir, evet 200 milyar dolar olduğu iddiası var. Bu çok büyük bir miktar. Ve uyuşturucudan gelen para sanal kumar merkezlerinde aklanıyor ve dönüyor. Bu arada bu kara parayı getirenler, dünyadan da Türkiye'ye getiren, kara parayı getirenler daha sonra kendileri Türkiye'ye geldiler. Yani yabancı mafya Türkiye'ye yerleşmeye başladı. Şimdi biliyorum bakın, Ege ve Akdeniz kıyılarında bu yabancı mafya inşaat ve turizm işine girmeye başladı.
Onlara bile cazip gelmeye başladı.
Bir taraftan da para aklamaya başladılar. Dünyanın en büyük narko terör örgütü hangi terör örgütü? PKK terör örgütü. Zübeyir Aydar. Bizimkiler politikacı diyorlar. Yani Zübeyir Aydar politikacı değil kardeşim. Zübeyir Aydar narkotik barondur. Çünkü PKK bir narko terör örgütüdür. Murat Karayılan yine bir narko teröristtir. Amerikan Hazine Bakanlığı'nın çıkarttığı raporlarda bunlar narko terörist olarak geçerler. Şimdi işte uyuşturucu ile ilgili tutuklamalar yapılıyor. Belirli meşhur insanlar. Türkiye'de sadece meşhur insanlar mı kardeşim uyuşturucu kullanıyorlar? Meşhur kullanmayan yok mu?
Ya da kullanıyorlarsa bunlara veren kim?
Bak, bunun faydalı da olduğunu düşünüyorum bu arada. Yani bunlar yapılmasını yapılsın. Neden? Çünkü suç olduğunu gösteriyor. Tamam? Suç. Ama öte yandan bakıyorsunuz 2024 uyuşturucuyla mücadele kitabını yayınlıyor Emniyet Genel Müdürlüğü, Narkotik Başkanlığı. Orada koskoca bir bölüm PKK'ya ayrılmış, terörün finansmanında uyuşturucu diye. 2025'i yayınladı, tek kelime PKK yok.
Niye uyuşturucu bitti mi PKK'da?
Efendim?
PKK'da.
Ya ben de onu soruyorum. PKK cici çocuk mu oldu? Artık uyuşturucu satmıyor mu PKK?